Haydi sor sor.
Merhaba.
Merhabalar.
Efendim enerjiyiz.
Tabii tabii her zaman. Sarı mikrofonsa enerjiyim.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim sorumuz şu. Cetvelle en son neyi ölçtünüz ve kaç santim çıktı?
Kimi ölçtüm? 14 santim çıktı, çok üzüldüm. Abi neler var abi lütfen ya. Kolombiyalılar var. Zenciler var. Bizimki ortanca ama. Gideri var yani. Dil varsa ne boyu ne işlevi hiçbirinin bir önemi yok.
En son ölçtüğümde 21'di. Ortaokulda ölçtüydüm. Lisede ölçmedim. <laughs> Ölçmedim. Kıbrıs'tan selamlar bu arada. Bizde mangal var, şeftali kebap var falan yani mikrofonu nasıl alalım içine işte. Bizde mangal alemi, alkol gördüğün gibi. Öyle yani tatile devam.
Vallahi cetvel küçük geldi. <laughs> O yüzden <laughs> şeyle ölçtüm. Metre değil, o neydi onu şu yollara ölçerler şu. Ondan ölçtüm ben de. <laughs>
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız? Ve kaç santim çıktı?
Neyi ölçtük lan? <laughs> Abi söylemeyeyim şimdi. Onun çeşitli yolları var çünkü. <laughs> Abi en son cetveli lisede elime aldım yani.
Kaç santim çıktı ölçtüğün şey?
Abi 17 çıktı.
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Tam da adamına sordum. Mimarlık okuyorum ya. <laughs> Vallahi gerçekten de bir 25 santim falan çıktı. Ama gerçekten de mimari bir projeydi yani.
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
<laughs> Ama bu biraz şey oldu ya. Parmağımı ölçtüm. 27. Selamünaleyküm Malatya.
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Ne ölçtüm? Bir kartı ölçmek için. 10 santim falan çıktı yani.
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Ya ben genelde inşaat mühendisi olduğum için grafiklerde kullanıyorum. Kaç santim çıktığını hatırlamıyorum ama genelde 0 nokta bir şeyli rakamlar geliyor.
Ben hiç hatırlamıyorum. <laughs> Ölçmedim ne zamandır.
En son cetvelle ölçtüğümde şok bir durumla karşılaştım. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Yaklaşık 8-9 metre arasıydı. İnan ki hani çok şaşırtıcı bir şeydi. Ölçmesi çok yorucuydu. Çünkü o ölçerken hani nereden nereye ölçeceğimi bile şaşırdım yani.
En son kolumu ölçtüm. 25 santim çıktı. Ve damarları da vardı kolumda. Kalındı, şişmişti. Sen buldun.
Ben de en son saçlarımın boyunu ölçtüm ve ondan sonra benim şeyini ölçtüm. <laughs> 22 santim çıktı.
En son bir raf şey yaptım. 65 santim çıktı.
Ben tasarımcıyım. En son sanırım A4 kağıdına Bir broşür sığdırmam gerekiyordu. Küçük bir broşür. Yaklaşık 6 santimlik bir broşürdü. Ya şu boyda bir şeydi işte.
A4 kağıdını ölçmek için kullandım. 27.1 santim çıktı.
Efendim cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Yani bir soruyu ölçmek için kullanmıştım. Geometri dersiydi galiba. Hatırlamıyorum kaç santim çıktığını.
Cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız?
Hortum.
Hortum mu?
Şantiyede hortum
Kaç santim çıktı?
Kaç? 3,5 metre ya. Hortum ölçtüm, 3,5 metre çıktı. O inmiş hali kanka. Okşayınca daha da büyüyor. Suyun tazyiğini açınca daha da büyüyor. 4 metreye kadar yolu var.
Piyasadan cihaz toplayıp satıyor.
Üçgenin iç açılarını ölçmek için kullandım en son.
Cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Neden bu soru? <laughs> Zenci boyu kadar çıktı.
Vallahi. En son ödevde kullanmıştım abi.
Ne kadar çıktı?
30 santim. Bu kadar falan.
Cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Neyi ölçmek için? Neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Valla ben odamın oda için kullanmıştım. Bir çizgi çizecektim. Onu en son ölçtüm.
Gösterir misiniz elinizde kaç santim çıktı?
Valla <laughs> bir yani vardı bir karış aynen aşağı yukarı.
Valla ben de bir televizyon masası ölçü almıştım. O da yani 1 metreydi falan o kadar ya.
15'e 10 çıktı. Resim kağıdını ölçtüm. Geometri dersinde altıgen çizerken 2-3 santimlik bir şeyler çizdim işte.
Ben abi makine mühendisliği okuyorum ve teknik resim dersinde çizdiğim bir çizim için kullanmışımdır da ölçüsünü hatırlamıyorum.
Cetvel elimden düşeli yıllar olmuş. Abi yıllar olmuş. Ne dün neye dedim bilmiyorum ben.
Duvara ölçtüm abi. 3 metre çıktı.
Ben en son boyumu ölçtüm abi. 1.77 falan da herhalde. Ondan önce de bir şeyler ölçmüştük de abi. Onları söylemeyelim.
Abi şu kadar bir şey vardı yani. Hayır ölçmeden önce. <laughs> Ölçtükten sonra abi bayağı var. Bir 23'e doğru uzuyor.
Cetveli en son neyi ölçmek için kullandınız ve kaç santim çıktı?
Erkeklerin karakterini ölçmek için kullandım. Eksiydi.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.